Zatürre, tıbbi adıyla pnömoni, farklı mikroplarla oluşan akciğer dokusunun iltihabıdır. Buna virüsler, bakteriler, mantarlar, çok çeşitli mikrobik etkenler sebep olabilir. Bir kişinin zatürreye yakalanmasını kolaylaştırıcı etkenler vardır. Bunlar çok farklıdır. Bir tanesi ileri yaş, ek hastalıklar olması, ek karaciğer hastalığı, böbrek hastalığı, kalp hastalığı gibi, akciğer hastalığı gibi kronik müzmin hastalıklarının olması, immünsüpresif bazı durumlar, dalak olmaması, dalağın daha önceden alınmış olması gibi çeşitli durumlar hastalığın, zatürrenin oluşmasını kolaylaştırabilir. Zatürrenin belirtilerine gelince bazı zatürre türleri gürültülü bir şekilde başlar. otuz kırk derece ateş, üşüme, titreme, renkli balgam çıkarma gibi belirtilerle başlar. Bazı zatürre türleri ise sinsi başlangıçlıdır ve bu üşüme, titreme, yüksek ateş gibi belirtiler, yan ağrısı gibi belirtilerin hiçbiri olmayabilir. Kişide zatürre belirtileri var ise tabii mutlaka en yakın hekimine başvurması, buna bağlı olarak da e, muayenesinin yapılarak değişik gerekirse tetkikleri yapılıp tedavi edilmesi gerekir. Zaten hekim e, gerekli tedaviyi, uygun tedaviyi hastaya düzenleyecektir. Kesinlikle e, kişi e, kendi başına e, bir tedaviye başlamamalı, mutlaka hekimle başvurmalı, hekim tedaviyi başlamalıdır. Gelelim e, zatürreden korunma e, yollarına. E, özellikle aşılar, kovid on dokuz, influenza gibi virüsler, e, pnömoniye sebep olan pek çok e, bakteri, mikrop önümüzde olduğu için bu dönemde özellikle bazılarından korunmuş olmak önem taşımakta. E, iki tip pneumokoklar için iki tip aşı var. En çok görülen mikroplardan olduğu için. E, bu iki aşımız da e, değerli. Bu aşıları yaptırmak için aile hekimine ya da hekimine başvurup e, kişi e, risk faktörleri de göz önünde bulundurularak bu aşılar yapılabilir. Genellikle bazısının bir kere yapılması yetmektedir. E, duruma göre zaten aile hekimi ya da hekim tedavi ayarlayacaktır. Aşı olayına gelecek olursak, e, zatürreye en fazla yol açan mikroplardan bir tanesi pneumokok dediğimiz mikroptur. E, bu mikroba karşı e, bağışıklama aşı yapıldığında e, özellikle ağır seyreden vakalar için çok iyi sonuçlar almaktayız ve başarılı olmakta aşı. Özellikle pandemi olduğunu da düşünürsek Virüsler, influenza virüsü, koronavirüsleri falan gibi benzer kliniği yapabilecek e, zatürre etkenleri de olduğu için e, pnömoniden korunmak daha önemli e, hale gelmiş oluyor. O yüzden e, riskli e, kişilerin özellikle ek hastalıkları, e, solunum yolu hastalığı, karaciğer hastalığı, kalp hastalığı, böbrek hastalığı gibi ek hastalıkları olan e, riskli kişilerin mutlaka e, aşı yaptırmasında fayda vardır.